Merhaba değerli veliler. Ben Gökhan Genç. Bugün çarpım tablosu ile ilgili bir oyun anlatacağım. Videoda anlatıp grupta paylaşacağım. Sizler de çocuklarımıza hafta sonu özellikle ve de boş kaldığı okula gelmediği günlerde uygulamanızı istiyorum. Bu şekilde çarpım tablosunu hem pekiştirmiş hem de daha iyi öğrenmiş olacağız. Bunun haricinde ek uygulamalarda siz kendiniz yapabilirsiniz de. Çünkü çarpım tablosunu bilmeyenler çarpma işlemlerinde veya bölme işlemlerinde veya şimdi üzerinde olduğumuz kesirlerle sıkıntı yaşamaktadır. Yani bu sıkıntıyı çözmemiz gerekiyor. Çözmeden 4. sınıfa geçmenin çok olumlu olduğunu düşünmüyorum ben. Ya bir şekilde çözülmesi lazım. Bu konuda sizler de yardımcı olun bana. Önce bir çarpım tablosu indirdim. Bu çarpım tablosunu her gün bir tekrarlat yatmadan önce özellikle tek tek saymalarını sağlayın. Bazı sonuçların aynı olduğuna dikkat çekin. Mesela 7 çarpı 3'ün 21 ettiği veya 3 kere 7'nin 21 ettiği veya tam tersi. Aslında hepsinin aynı olduğu, birbiriyle alakalı olduğu, birbirinin sadece katları olduğu, çarpmanın da hızlı toplama işlemi olduğu, aslında ritmik çarpma olduğu. Bunların hepsini güzelce vurgulayın. Ben uzaktan eğitim derslerimizde de yeterince vurguladım ama yine de bir eksikliğimiz var. Mesela 6 kere 8'in 48 ettiği, 8 kere 6'nın da 48 ettiği. Yani bunu bir şekilde öğrenerek iki tane işlemi bir anda öğrenebileceğimizi, onları saymanın kolay olduğu tek tek, birleri çarpmadan kolay olduğu, tek tek anlatılarak, ritmik çarpmadan da bahsedilerek ilerlenebilir. Ben burada kart oyunu öğreteceğim bir tane. Onu oynamalarını veya sizle beraber devamlı pratik yapmalarını istiyorum. Mesela dörtlerden başlayayım. Bu kart oyununda öne işlemi yazıyoruz. Arkaya da sonucu yazıyoruz. Öğrencilerimizin bilip bilmediklerini ölçmelerini sağlıyoruz. Mesela dörtlerden başlayalım. 4 çarpı 1 diyorum. 4 çarpı 1'in sonucunu arkaya yazmalarını isteyeceğiz. Bu kartları kendilerinin hazırlamalarını istiyorum. Sizlerin eşliğinde tabii ki. Mesela 4 çarpı 2 arkaya sonucu. Sizlerin kontrolünde bu kartları kendileri ayarlasın. Zaten bu kartları ayarlarken bile oyun mantığıyla hareket edip bu kartları ayarlarken bile bir kısmını ezberleyeceklerini düşünüyorum. Zaten tekrar ederek kartları ayarlamalarını istiyorum. İşte 4 kere 4 16 desinler. Bazen bu çarpma işlemlerinde veya çarpım tablosunu öğrenmede tekerlemeler de faydalı oluyor. Onlardan da yararlanabilirsiniz esasında.
Ama bir de bu yöntemi denemek istiyoruz. Her gün tekrar etmek lazım. Yani veli toplantısında da örnek vermiştim. Benim kızım da zor öğrendi. Çabaladık. Şimdi her gün tekrar ediyor. Günde en az bir kere yatmadan tekrar etmelerini sağlayın. Sorun veya biz günde en az 7'şer tane çarpma, 7'şer tane bölme çözerek böyle bir gelişme sağlıyoruz. Bunu bütün sayılarda uygulayın. 4 çarpı 10, mesela ben 4'leri yaptım. Daha sonra bunu karıştırın. Daha sonra hepsini yazın tabii ki. Hepsini karıştırın. Yaşıtları varsa veya bilmeyen bir üst sınıfta, bir alt sınıfta arkadaşları, kardeşi, komşusu, ne bileyim gidip geldiği herhangi birisi varsa bu oyunu onunla da oynayabilir. Ablasıyla, abisiyle veya evdekilerle oynayabilir. Mesela çektirin rastgele. 4 çarpı 9. Düşünsün, karar versin. Sonra da bilmeye çalışsın. 36 olduğunu anlasın. Bunu kaldırsın. Sonra diğerlerinden sırayla yine böyle rastgele çeksin. Mesela 4 çarpı 2. Hemen baksın arkaya. Cevap 8. Önce kendisi tahmin etsin. Yapamıyorsa ritmik saysın. 4 tane 2 var burada veya 2 tane 4 var gibi cümleler kurarak ritmik saymasını sağlayın. Mesela 4 çarpı 1. Ben birleri iyi biliyorum deyip hemen çevirip cevabı söyleyebilir. Bu iyi bir şey. Onun dışında bütün hepsini kendisi hazırlasın. Bütün hepsiyle beraber oynasın. Ve de günde siz her gün bunu bir ay boyunca yaptığınız zaman çarpım tablosunun sorununun çözüldüğünü göreceksiniz. Her gün 7 tane çarpma işlemi. Mesela ne? 4 çarpı 5, 6 kere 4, mesela 8 kere 7. Bütün çarpım tablosundan da yararlanabilirsiniz. İşte 8 kere 8, 9 kere 2 gibi her gün 7 tane çarpma işlemi. 9 kere 3, atıyorum 2 kere 1. Bazen de kolay sorun. Sıfırla çarpmayı da sorun. Sonra bölme işlemleri. Ne bileyim 12 bölü 4, 15 bölü 3, kalanlı, kalansız çarpım tablosunu ezberleyebileceği tarzda şeyler sorabilirsiniz. 18 bölü 6, kalanlı da olabilir. 25 bölü 4 gibi 7 tane yine 36 bölü 8, 44 bölü 8 gibi 7'şer tane çarpma ve bölme işlemini her gün sorup kontrol edin. Yaptıktan sonra hemen bir 10 dakikasını almaz zaten bu. Kontrol edip aferin deyip ödüllendirebilirsiniz veya farklı ödüllendirme şekilleriyle de. Yanlışı varsa hemen oturup aa bak bunu 25 yapmışsın. Bu 20, 25 olmaması lazım. Gel beraber sayalım. Ritmik sayalım. Veya şuradan bulabilirsin. 6 kere 4 kaç eder? 4 tane 6 kaç eder? Ritmik sayabiliriz deyip bu sonucu düzeltin hemen. Düzelttiğinizde de doğrusunu gösterin neyse. Ama bu işlemleri her gün yaptırın. Bu kart oyununu her gün oynatmaya çalışın mümkün olduğu kadar. Ve de en sonunda her gün bunu bir kere tekrar etse zaten bir ay içerisinde bütün problemlerini çözmüş olur çarpmayla ilgili. Tabii çarpmayla ilgili problemlerimizi çözdüğümüzde de bölme işlemlerini daha iyi yaparız. Farklı etkinliklerde de farklı konularda da avantaj sağlamış oluruz. Yani bunu öğrenmeden geçmek istemiyorum. Bir şekilde de öğrenmelerini sağlayacağız. Bunu da size göstermek için çektiğim bir video oldu. Şimdiden teşekkür ederim ilginiz için.